Merhaba arkadaşlar, ben Habbi Ocak. Öğretmen Bilişim Ağı'ndan kurs ve seminer nasıl seyredilir onu göreceğiz. Öncelikli olarak 3 yöntem anlatmıştık bundan önceki dersimizde. 3 yöntemle ÖBA'ya giriş yapabiliyoruz. Bunlardan bir tanesiyle giriş yapmamız yeterli. Ben şu anda ÖBA'ya giriş yaptım. Öğretmen Bilişim Ağı'ndan eğitimlerimi görebiliyorum. Buradan bakın, aslında şöyle yapalım. ÖBA'nın ilk ana sayfasına gelelim. Bakın burada eğer ÖBA'ya giriş yaptıktan sonra size tanımlı bir eğitim var mı yok mu? Şu kısımda benim şu an olmadığı için gelmiyor. Size özel diye bir bölüm olacak. Size özel bölümünde eğer eğitim varsa, hizmet şeyi, kurs ya da seminer varsa bunu direkt görebilirsiniz. Ya da direkt ana sayfada da gördüğünüz gibi eğitimleri, işte ihmal ve istismar semineri varmış, madde bağımlılığı semineri varmış. Bunlara başvuru yapabiliriz. Bunları seyredebiliriz. Öncelikli olarak şunu belirtelim. Buradaki eğitimler bizim kendimiz şuradaki hizmetçi eğitim bölümünden bir sonraki dersimizde detaylı anlatacağız. Başvuru yaptığımız seminer ve kurslar olabileceği gibi bakanlığımızın bize otomatik ya da tüm öğretmenlere otomatik tanımladığı kurs ve seminerler olabilir. Şimdi herhangi bir eğitime tıklayayım. Mesela birinci sırada ihmal ve istismar semineri varmış. Buna tıklayayım. Bakın bu semineri kim verecek? Ekran logosundan görebiliyorsunuz. Eğitimin detaylarına buradan görebiliyorsunuz. Şu tarihte başlayıp şu tarihte bitecekmiş. Süresi 4 saatmiş. %80 tamamlama oranı varmış. Buradaki arkadaşlar şuna dikkat edelim. Bakın. Süre olarak 4 ders saati vermiş. Bu 4 ders saati bizim bildiğimiz 40 dakikalık ders saati ya da bir 60 dakika değil arkadaşlar. Her kurs ya da seminerin kendi içerisinde dersleri vardır ve bu dersler atıyorum. İşte bu ders 4 derslik bir eğitimmiş. 4 derslik eğitim dediği olay, birinci dersimiz 2 dakika 12 saniyeymiş. Yani 2 dakika 12 saniyelik bir ders bir ders saati olarak geçiyor. İşte ikinci dersimiz 11 dakika 47 saniyeymiş. Üçüncü dersimiz, yani bu toplamda 4 ders saati ediyor. 4 ders ediyor arkadaşlar. Şimdi şuradan eğitimin detaylarına bakalım. Eğitim hakkında bakalım. İşte eğitimin hedef kitlesi, işte alacağı kazanımlar, onları görebiliyoruz. Burada yine dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi de şu arkadaşlar. Ben bu eğitimi daha önce almışım. Şurada oranımız var bakın. Oranımız. %100 izlenme oranı. Bir kurs ya da seminerin izlenme oranı eğer %80'i geçiyorsa bu eğitimi tamamlanmış olarak kabul ediyor sistem. Bakanlığımız öyle bir karar almış. %80 izlenme oranı %80'i geçecek.
Eğer kurs ise sonunda mutlaka sınav vardır. Başarılı olabilmemiz için bu kurstan 45 ve %45 olarak da geçiyor. 45 not. 45 ve üzerinde alırsak başarılı olmuş oluyoruz ve belge, e-sertifika elde etmiş oluyoruz. Burada başarı kriteri sağlandı dediğine göre ben bunda başarılı olmuşum. %100 seyretmişim. Bu seminer olduğu için sonunda sınav yok arkadaşlar. Sadece seyrediyorum. Seyrettiğim zaman katılım belgesi alıyorum. Katılım e-sertifikası alıyorum. Kursta da başarı. Birinde katılım, seminere katılım olur. Kursta başarı olur. Şimdi eğitimi görüntüle diyeyim. Bakın eğitimi görüntüle diyorum. Burada tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şuradan sesi kapatayım, durdurayım. Bakın ders sayısına göre burada aşağıya doğru sıralama olabilir. Ben bunu daha önce seyretmiştim ve başarılı olmuştum. Bu bitmiş olmuyor benim için. Daha sonra bu derslere ulaşabiliyorum. Burada en çok yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi seyrediyorum, seyrediyorum, yeşil olmuyor. Eğer yani yeşil olmuyor, yani ders tamamlanmış olmuyor. Yani derse başlamadan önce şuradaki yuvarlak boştur arkadaşlar. Seyredilme oranı yükseldikçe turunculaşır, tamamlanınca yeşile döner. Yeşile dönmüyorsa tarayıcı, yani bilgisayardan seyrediyorsanız mutlaka tarayıcınızı değiştirin. Farklı tarayıcılarda deneyin. Hiçbir tarayıcıda çalışmıyorsa mutlaka tarayıcının ön belleğini temizleyin. Cep telefonundan bakıyorsanız cep telefonunun tarayıcı ön belleğini temizleyin. Diyebileceğimiz CTRL F5 yaparak bu işlemi, yani ön bellek temizlemeyi daha rahat yapabilirsiniz. Derslere geçiş var arkadaşlar. Birinci ders seyrettiniz, yeşil oldu. Yani tamamladınız. İkinci derse tıklayarak geçebilirsiniz. Ya da şuradan bakın tam ekran yaptım. Eğitimleri göremiyorum. Buradan ya da bazen onu dersleriniz kaybolur, geçiş yapamıyorsanız buradan tıklayıp geçebilirsiniz. Şimdi burada özellikle ben bir program kurdum. Speed programlarımız var. Bu speed programları ile bu dersleri hızlı geçme niyetinde olan arkadaşlar olabiliyor. Yani binde bir, milyonda bir çıksa da hani ben söyleyeyim, bu derslerimiz kayıt altına alınıyor. Kayıt altına alındığı için 15 dakikalık dersi bir dakikada bitirirseniz tabi bu hem etik değildir hem de bakanlık bununla alakalı işlem yapabilir. Yani ben bunu arada ufak bir hatırlatma olarak söylemiş olayım. İstediğiniz derse istediğiniz şekilde geçebilirsiniz. Bazı derslerde şöyle bir özellik var. Yani bazı eğitimlerde diyeyim, sıralamayı takip etmek zorundasınız. Birinci dersi bitirmeden ikinci ders aktif olmaz. Üçüncü ders aktif olmaz. Bazı eğitimlerde Aralarda ufak sınavlar olabilir. Yani testler olabilir. Sürükle bıraklar olabilir. Yani o eğitim, o dersin sonunda bir de kurslarda özellikle olur. Bu kursların sonunda da kurs değerlendirme sınavı olur. O da en sonda %80 oranını geçmezseniz bu sınav aktif olmaz. Şimdi EBA'ya geçeyim. EBA'nın özelliklerini birinci derste anlatmıştık. Öğretmenlerin ve idarecilerin mesleki gelişimini sağlamaktı. Biz şurada EBA'daki mesleki gelişim bölümünde kurslarım, derslerim var. Buradaki derslerimiz hala aktif. Buradan seyredebiliyorduk. Geçmiş derslerimizi de buradan seyredebiliyorduk. Biraz EBA yavaş açılıyor. Ben direkt ÖBA'ya geçeyim. Buradan anlatayım. Bakın dersleri seyredebiliyoruz. Seyredilme oranlarımız yavaş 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 bu şekilde geçmiş olsun. Bitirdik. Bitirdikten sonra burayı kapatıyorum. Burada izlenme oranlarınızı görebilirsiniz. Başarı oranınızı görebilirsiniz. Kriterleri görebilirsiniz. Ve burada yine bir hatırlatma yapayım. Malumunuz son dönemde öğretmenlerin mesleki gelişimi, bizim tabirimizle seminer çalışmaları sürekli online yapılıyor. Bunlar da buradan olacak arkadaşlar, ÖBA'dan olacak. Mesela diyelim ki şu an Nisan ara tatil ifadesini kullanıyoruz ama bizim için ara tatil değil, tatil öğrenci için. Bizim için mesleki gelişim, yani seminer dönemi. Seminer döneminde biz EBA'dan en az bir ders seyretmemiz gerekiyor. Mesleki çalışma dönemleri Eylül ayında, Kasım, Nisan ve Haziran aylarında oluyor. Biz buradan mesleki gelişim, mesleki çalışmalarımızı ÖBA'da mesela şu anda bugün ayın 7'si, 11'inde ikinci ara tatil, yani ikinci seminer dönemi başlayacak. Burada ÖBA'ya bize ile ilgili hizmetçi eğitim alakalı yaklaşık 10-12 tane yanlış hatırlamıyorsam eğitimler buraya otomatik yüklenecek. Tüm öğretmen ve öğretmenlerimiz bunlardan en az bir tanesini seyretmek zorunda ki mesleki çalışmasını tamamlamış olsun. İdarecilerimiz de gönüllü istediği kadar seyredebilir. Tabi buradaki eğitimler gerçekten emek verilerek hazırlanan çalışmalar. Bunların gerçekten seyredilerek öğretmen ve idarecilerimizin kendilerini gelişimini sağlamaları faydalı olacaktır. Şimdi şuradan eğitimleri görüyorum bakın arkadaşlar. Seyretme işlemini buradan yapabiliyorum. Eğer şuradan eğitimlerime geçeyim. Herhangi bir eğitim seçeyim. Eğitimin detayına geçiyorum. Detayına geçtiğim zaman bakın tamamlanma oranlarım vesairelerimi görüyorum. Eğitimi görüntüle deyip Tamamladığım bir eğitimi seyredebiliyorum. Şimdi burada farklı bir şey daha anlatacağım. Mesela ben hangisini, fikri sınai mülkiyete bakalım. Ben bu kursu yarım bırakmıştım. Yani seyredecek fırsatım olmadı. Ben bunu eğitimin detayına geçiyorum. Bakın, ben bu eğitimi tamamlayamamışım. %80'i tamamlayamamışım ve eğitim bir süresi bitmiş. Dördünde bitmiş ve eğitim kapanmış. Şimdi ben bu semineri alamadım. Tekrar başvuru yapıp bu eğitimi alabilirim. Yani süresi içerisinde izleyemediğim, seyredemediğim dersleri, eğitimleri tekrar alabilirim. Bakın, burada eğitimleri görebiliyorsunuz. Ben bu eğitimi hiç seyretmemişim arkadaşlar. Hiç seyretmemişim. Yani bir tane de farklı bir şey yapayım. İlk yardıma bakayım da eğitimin detaylarına. Mesela buna başlamışım. %13 oranında seyretmişim. Yani 4 ders seyretmişim, yarım kalmış, yetiştirememişim. Bundan sonra gelecek eğitimde büyük ihtimalle ben bunları kaldığım yerden devam edeceğim ve %80 oranını geçtiğimde tamamlanmış olacak. Ve hizmetçi eğitim nasıl seyredilir onu gördük arkadaşlar.